Hain olduğunuz ortaya çıkmadığı için saslısınız. Şimdilik sizi sürgüne göndermekle yetineceğiz ancak hain olduğunuzu ispatladığımda size söz veriyorum Cevdet. Oraya sürgüne gelip sizi bizzat kendi ellerimle ben asacağım.
Siz kuvvetinizi böyle beyhude işlere harcayacağınıza, mesela Eşref Paşa'yı bulmaya harcarsanız hiç olmazsa şanlı ordumuza bir faydanız dokunur.
Al şunları. Bu adama sivil kıyafetler verin. Bu üniformayı daha fazla lekelemesin. Üstündekini çıkarınca da yakın.
Emredersiniz.
Şimdi hücrenize teşrif edebilirsiniz Cevdet Bey.
Bir söz vardır Stavro. Ülkeler kılıçla fethedilirler. Lakin adaletle muhafaza edilirler. Umarım sizin bu adaletsizliğiniz içinde bulunduğumuz vaziyeti aleyhimize çevirmez.
Klinate epidexia.
Anam. Azize.
Yunan ordusundaki gizli görevinizi Eşref Paşa'dan başka iki kişi daha biliyor Cevdet Bey. O iki kişiden biri benim.
Diğeri kim?
Mustafa Kemal Paşa.
Şimdilik burada emniyettesiniz. Bu eve dokunmayacaklar. Lakin sizden bir şey rica edeceğim. Sakın dışarı çıkmayın. En azından bu kargaşa bitene kadar.
Tevfik, Hilal yok. Benim onu aramam lazım.
Merak etme, ben bulurum şimdi onu tez vakitte.
Ali Kemal sen de evde kal. Dışarıdaki tehlike senin için de geçerli.
Lüzum yok Miralay. Ben kendimi kollarım.
Ali Kemal. Ali Kemal oğlum.
Azize, tamam. Sakin ol genç çocuk. Şimdilik buradasınız, emniyettesiniz. Yunanlar pes etmeyecektir. Bugün ya da yarın tekrar deneyeceklerdir. Lakin elimden gelen her şeyi yapacağım buna mani olmak için. Az evvel dışarıda söylediklerinde bunu gerektirir. Artık siz benim ailem sayılırsınız.
Tevfik, Hilal'i bul bana.
Derhal elimden geleni yapacağım. Müsterih ol.
Sağ ol Tevfik oğlum. Allah senden razı olsun.
Ben artık gideyim. Sibel. Yıldız. Azize. Sonra görüşürüz.
Tamam.
Ahali, beni dinle. Ben Miralay Tevfik diyorum ki bu mahalle bundan sonra benim himayemdedir. Kimse size dokunamaz. Bu böyle biline. Helal olsun. Kudretimizi gördüler.
Selametle.
Azize, kızım.
Anne olanlara şahitsin. Artık geri dönüşü yok. Tevfik'e söylediklerimin arkasındayım.
Bunu babama yapmayacaktın anne. Artık seni asla affetmeyecek.
Yıldız sus Allah aşkına.
Böyle sükutla kabullenelim yani, öyle mi? Miralay'la evlenmene hiçbir şey söylemeyelim.
Kızım sen görmedin mi babanın yaptıklarını? Ha? Sen başka bir yerde miydin bu adam bizi evden atmaya, sürgüne yollamaya çalışırken? Benim gayretim hepimizi bir arada tutmak. Bak dağılmaya başladık bile. Kız kardeşin nerede, ne halde haberimiz bile yok.
Bunların hepsi senin yüzünden zaten anne. Başımıza ne geldiyse hepsinin müsebbibi sensin.
Öyle mi?
Sen şayet babama böyle davranmasaydın biz zaten hala o konakta yaşıyor olacaktık.
Yeter Yıldız, kes. Batsın o konak. İçinde oğlumla birlikte batsın, yıkılsın, viran olsun. Varmayın ananızın üstüne bu kadar. Artık hiç kimse de dayanacak takat kalmadı. Yıkıl git sen de şimdi.
Ne yaparsanız yapın. Ben bundan böyle bu evde yaşamayacağım.
Yıldız çık yukarı.
Babamın yanında olacağım.
Yıldız sus çık yukarı hadi.
Çıkmazsam ne olur anne? Yine mi döversin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.